İnsanlığın varoluşundan itibaren, Hazreti Adem'den itibaren kötülük başlamış. İyi ve kötü mücadelesi kıyamete kadar sürecek bir mücadele, onu söyleyeyim. Aydınlığı artıranlardan mı olacağız, karanlığa hizmet edenlerden mi olacağız? Bunun kararını vermemiz gerekiyor. Kötülük sıradanlaştırmış kötülüğü orada. Bir ideolojik bir kılıf uydurmuş ona. Ötenazi diye bir kavram çıktı. Komik bir şey ya. Bir hayvanda özgür irade yok ki ötenazi diye. Saldırma olayının artması da enteresan. Yani işte hayvanlar aç mı kalıyorlar? Ne oluyorsa daha çok saldırma arttı.
Şimdi iyilik ve kötülüğe geleceğim. Çünkü baktığımızda çevremizde, dünyamızda iyilik var ama kötülük çok daha yaygın. Bunu çok sınırlarımızın çok yakınında görüyoruz Gazze'de. Her gün onlarca çocuk ölüyor. Daha yeni doğmuş ikiz bebeğini göremeden baba hayatını kaybediyor bombaların altında. Dünyada gerçekten çok yaygın bir kötülük var. İyiliğe bakıyorsunuz, çok nadir. Bu iyilik ve kötülük nasıl bir kavram? Yani biz bunu kökten değiştirebilir miyiz?
İnsanlığın varoluşundan itibaren, Hazreti Adem'den itibaren kötülük başlamış. Biliyorsun Habil Kabil olayından tutun da bütün yani iyi ve kötü mücadelesi insan kıyamete kadar sürecek bir mücadele, onu söyleyeyim. Yani bu iyi ve kötü mücadelesi şeye benziyor. Sıcak soğuk dengesi gibi. İyilik, kötülük entropisi var. Termodinamiğin ikinci yasası bu. Termodinamiğin ikinci yasasına göre soğuk yoktur, sıcağın olmaması vardır. Karanlık yoktur, ışığın olmaması vardır. Kötülük yoktur, iyiliğin olmaması vardır. İyilikler azaldığı zaman kötülük kendiliğinden yayılıyor. Nasıl yani biz bilgisayarda ilk çıktığı zaman virüs mü vardı? Yoktu.
Yoktu.
Yoktu. Ama şey yaparken virüs geldi, antivirüs programlar vesaire. Yani hayatta da böyle. Vücudumuzda da böyle denge. Vücudumuzda bakteriler var. Faydalı bakteriler. Bir de zararlı bakteriler var. Bağışıklık sistemimiz ne yapıyor? Vücudumuza bakteriler girdiği zaman hemen bağışıklık sistemimiz, bizim haberimiz yok. Ruhumuz duymuyor. Yeni yeni öğreniyoruz. Faydalı bakteriler gidiyor, onları öldürüyor. Kanımıza geçiyor, akıyorlar, öldürüyor. Bizim bilincimiz dışında oluyor bütün bunlar. Vücudumuzda da iyi kötü mücadelesi var. Yani biyolojik doğamızda var bu, bağırsaklarımızda var, cildimizde var. Her tarafta var, doğada var bu. Bu olacak, kaçınılmaz bir şey bu. O halde biz böyle durumlarda aydınlığı artıranlardan mı olacağız, karanlığa hizmet edenlerden mi olacağız? Bunun kararını vermemiz gerekiyor. Bununla ilgili en psikolojik araştırma en büyük şeyde yapıldı. Hitler'den sonra yapıldı. Alman toplumu biliyorsunuz filozof yetiştirmiş. Ne kadar bilim insanı yetişmiş. Dünyada en çok Nobel çıkaran ülke belki de. Böyle bir ülke nasıl oldu Hitler'i çıkardı? Bir türlü bu, bu neden oldu diye araştırıyorlar. Hitler'e bir bakıyorlar. Hitler'in Yaşam tarzında nasıl bir insansın? Sadomazoistik midir? Nedir? İnsanlara eziyet etmekten mi zevk alıyor? Bakıyorlar Hitler'in kişiliği tipik, böyle çok çalışkan, ilkeli, prensip, mantıksal zekası yüksek, duygusal zekası yüksek, sosyal zekası yüksek. Bak hepsi yüksek bunların. Ama vicdani zekası berbat. Yok, sıfır. Adamlarda adamda şey yok. Ve e, ne yapmış? Berlin'e artık ittifak kuvvetleri girerken Berlin'e şey yapıyor. Ya artık teslim olalım diyor. Gireceğiz diyor. Birçok sivil insan ölecek diyor. Bana oy, oy vermeseydiler ne yapalım diyor. Düşün. Ve o intihar ediyor. Böyle birisi, böyle bir zalim birisi nasıl çıktı bu diye bakılıyor ve şu anlaşılıyor. Bu Darwin'in biyolojideki geliştirdiği tez var. Biliyorsunuz tesadüfi varoluş, yaşam mücadeledir, doğal ayıklanma var, güçlü olan ayakta kalır diyor. Biz diyor üstün ırkız diyor, ari ırk. Üstün ırk olduğumuza göre bizim dünyaya hükmetme bizim hakkımız. O halde diyor ve Kavgam kitabını yazıyor. beş milyon tane dağıtmış o zaman. Bütün evlenenleri herkese veriyor ve Nazi doktrinini bir şey olarak kabul ettiriyor orada. Yani bir yöntem olarak kabul ettiriyor ve o dünya hakim olma hakkımızı bütün gücünü savunma yapıyor, silah yapıyor. Daha sonra sahte bir olayla Berlin parlamento bombalandı diyerek Polonya'ya giriyor ve savaş başlıyor. Bu savaş başladığı zaman böyle durumlarda bakıyorsunuz insanlar nasıl o Holocaust'ta vesaire nasıl birbirlerini bu kadar gayet yetiştirilmiş eğitimli insanlar nasıl öldürüyorlar buna bakıyor. Burada kötülüğün sıradanlaştığı kavramı çıkıyor ortaya.
Topluluk psikolojisi belki de.
Tabii kötülük sıradanlaştırmış kötülüğü orada. Bir ideolojik bir kılıf uydurmuş ona. Yani bir, herkes bir köpek görse bu kuduz dese herkes onu öldürmek ister. Şimdi onlar ne demiş? Yahudilere mantar ırk demiş kitabında. Parazit ırk. Parazit tarlanda mantar e, ayrık otu görse nasıl temizlersin? Yahudilere öyle temizlemek. Türklere ve Japonlara kültür taşıyıcılar diyor. Zararsız. İngiliz ve Fransızlara zencileşmekte olan bir ırk diyor. Ve bu şekilde onları yok etme hakkı kendisinde görüyor ve savaşta insanlara kötülüğü sıradanlaştırıyor ve saldırıyor. Onun için kötülüğün ortaya çıkmasını da insan bilerek kötülüğü yapmıyor. Kötülüğü normalize ederek yaptırıyor. Gazze olayları da aynı şekilde. Gazze'de İsrailler oradaki insanları insan olarak görmüyorlar. Nasıl yapılıyor? Bütün, ama küresel vicdanı harekete geçirdi. Bunu söylemek isterim çünkü böyle bir kötülük konusunda buradaki kötülüğün sıradanlaşması, Hitler'in yaptığı sıradanlaşmayı Siyonizm yapıyor şu anda.
Şu konuya geleceğim. Mecliste bir yasa kabul edildi ve köpeklerin, başıboş köpeklerin öldürülmesinin önü açıldı. Ve bakıyoruz Ankara'nın ilçelerinde işte poşete sarılı köpekler öldürülüyor, zehirleniyor. Biz de sanki burada, bu noktada, bu dönemde insan dışında İnsana zarar vermeye meyilli her şeyi kötü olarak addediyoruz ve yok etmeye odaklıyoruz gibi geliyor. Halbuki burada insan mı kötü olan?
Bence o yasanın tabii çok ayrıntısını bilmiyorum ama eğer mesela ötenazi diye bir kavram çıktı. Komik bir şey ya. Bir hayvanda özgür irade yok ki ötenazi diye. Yani bunu mecliste bunu getirdiler. Yani bu kültürsüz bir yaklaşım. Yani hayvanın ötenazi olmaz, sonra değiştirdiler orada onu. Yani hayvanı öldürme hakkı insana verilmemiş ki. Saldırgansa, zarar veriyorsa öldürülebilir. Eğer öldürme potansiyeli var diye bir hayvanı öldürüyorsanız bunun adı zalimliktir. Bunun adı şiddettir, kötülüktür tabii.
Bu da bir kötülük değil mi?
Yani böyle, yasanın böyle çıktığını sanmıyorum. Bu kadar büyük bir gaflet olacağını sanmıyorum. Ama yaşa, yasayı kötüye yorumlamış olabilirler. Yani meclisimiz böyle zarar vermeyen, kendi halinde dolaşan bir hayvana saldıracak diye, şimdi hayvanlar aç kalırsa saldırır. Onun güvenlik alanı varsa oraya girersen saldırır. Yani bunlara dikkat etmezsen saldırmaz. Saldırma olayının artması da enteresan. Yani hayvanlar aç mı kalıyorlar? Ne oluyorsa daha çok saldırma arttı. Bu nedenle bunlar, bu olay hayvanları kimliksiz, sahipsiz hayvan olmaması ideal, gelişmişlik işaretidir o. Nasıl bir toplumu medeni toplumdan, medeni olmayan toplumdan ayıran en önemli şeylerden birisi dezavantajlı insanlara nasıl davrandığıyla ilgilidir. Dezavantajlı yaşlılar, hastalar, engelliler, kendine bakamayan kişilere nasıl davranıyorsa o toplum gelişmişlik işaretidir onun. Aynı şekilde hayvan haklarını göstermekte gelişmişlik işareti. Bizim atalarımız da mesela İstanbul'da Aksaray'la Unkapanı arasında yokuştur biliyorsun orası. O Unkapanı yokuşunda hayvanlar Aksaray'dan Unkapanı'na giderken taşıyan hayvanlar, çoğu eşek bunların, taşıyan hayvanlar yoruluyorlar çıkınca aşağıdan tekrar yukarıya gelirken sırtlarına yük koyulmaması ile ilgili dikenli şeyler yapmışlar. Semerler. Yani hayvanlara eziyet edilmemesiyle ilgili. Bununla ilgili atalarımız ve hayvan hakları ya, ya Üsküdar'da var mesela kuşlarla ilgili kuş evleri olan tek ülke şeyi biziz toplumda. Böyle bir hayvana karşı bizim ya kültürümüzde bunlar varken köpeğe alıp da çuvala koydurup öldürüyorsanız böyle bir kanun olmaz. Bence uygulama hatasıdır bu. Böyle bir uygulama hatasına izin veriyorsa da o da vebaldir tabii.
Suistimale açık bir nokta.